Merhaba Rise Online severler, merhaba canlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Avart'tan BOLOTR, yani Bolo dostlarım. Bugün sizlerin karşısında böyle bir mining serimiz var. Bunun ikinci bölümünü çekeceğiz. Şu anda Lunaskar Kingdom haritasındayız. Burada Copper ve Iron Mine toplayacağız. Burada 5 saatte ne kadar materyal elde edeceğiz, bunları size göstereceğim. Bir tarafta GM3 BOLOTR, bir tarafta GM0 Sarraf. Benim üzerimde artı 4 toplama aleti var. Sarrafın üzerinde artı 3 toplama aleti var. Gene videonun sonunda ne kadar materyal topladık Trade ile sizlere göstereceğim. Toplama aletlerini de koyacağım üstlerine. Toplama aletlerini de göstereceğim. Burada 5 saat boyunca ne kadar GB kasacağız, ne kadar materyal kasacağız, bunları aslında sizlere göstermeye çalışıyorum. GM3 ve GM0 karakterin arasındaki fark ve sizler burada bir şeyler kasmaya çalıştığınız zaman GM0 karakterlerinizde ne kadar materyal elde edeceksiniz? Bunları dilim döndüğünce sizlere göstermeye çalışacağım. Hemen şöyle bir tarafta yemeğimizi basalım. Ve hemen yemeğimizi bastık. Diğer tarafta da aynı şekilde sarrafta da yemeğimizi bastık. F'ye bastık. Materyallerimizi bulduk. Materyallerin başlarına getirdim zaten karakterleri. Zaman kaybetmemek adına. Ben daha önce burada iki kere deneme yaptım. Birisini hafta sonu akşam saatinde deneme yaptım. Bir tanesinde de hafta içi akşam saatlerinde deneme yaptım. Harita üzerinde materyaller ne kadar hani fark ediyor, işte ne kadar elde edebiliyor. Zaten bunları da unutmazsak sizlere bilgisini aktaracağım. Yani burada aslında beni çok fazla böyle şey tatmin etmedi işin gerçeği. Materyalleri çok tatmin etmedi. Ama bakalım gündüz yapmakla gece yapmak arasında tabii her zaman söylüyoruz bir fark var. Bu farkı da aslında sizlere de bir nevi göstermiş olacağım. Ben gündüzleri daha çok fazla materyal görüyorum akşama göre. Ya bir de harita üzerinde işte 3-5 kişi böyle farklı farklı materyal topladığı zaman hani diyorsun ki adam aradan sürekli bunları çekiyor ediyor ve sana hiçbir şey kalmıyor. Gerçekten öyle. Biz burada eskiden mining yaparken gerçekten çok güzel hani tatmin edici bir şekilde materyal elde ediyorduk ama ne yazık ki ben hani slotu unuttum, slotu keşfetmeye çalıştım vesaire. Bir takım değişiklikler oldu. Slotlarda değişiklikler yapıldı. Şimdi bir yandan da bunlara şey yapmaya çalışıyoruz, alışmaya çalışıyoruz. Hemen şöyle bir karakterimizde sarrafı da şu tarafa doğru götürelim. Evet, orada hemen sarrafta bir materyal buldu. Bizim zaten karşımızda şu anda Copper var. Hemen şöyle bir F'ye basalım. Burada da bir F'ye basalım. Ben şimdi burada harvest toplarken hani belki bilmediğim etmediğim gözümden kaçtı unuttuğum ettiğim yerler vardır diye sürekli hep böyle bir şeyler toplarken gözüm hep böyle sağda solda. Ama böyle çok nadir böyle çok denk geldiğim yerler oldu. Onları da zaten hafızama kazıdım. Dedim ki yani buralardaki dedim çıkan materyaller dedim video esnalarında vesaire dedim. Buraları da kontrol ederim. En azından çünkü slot dağılımları oldu. Önceden slotlar bu şekilde değildi. Daha farklıydı. Daha yakındı birbirine. Ama şimdi ne yazık ki slotlar hep ayrık ayrık, ayrık ayrık olduğundan dolayı da maalesef biraz daha zaman kaybediyoruz. Burada normal şartlarda zaten 45 dakika 1 saat gibi bir zaman alması gerekiyor ben bir turu tamamladığımda. Şöyle her saat başı videoya girmeye çalışacağım. Sizlere değerli bilgileri aktarmaya çalışacağım dostlarım. Artık bir saatin sonunda görüşmek dileğiyle. Bir saate dolu dolu tamamladık ve hiçbir şekilde adet yükselmiyor abi. Haritada toplayan da var ama hani toplayan bu kadar çok etkilemez. Hani her ne olursa olsun bu kadar etkilemez. Çünkü ben dediğim gibi daha önce burada bir iki kere deneme yaptım. Emin olmak için. Abi buranın şu an için gidişatı çok iyi değil. Gerçekten hiç iyi değil. Hatta öyle söyleyeyim sizlere. Yani ben olsam burada <laughs> mining yapmam, öyle söyleyeyim sizlere. Kesinlikle yapmam. Şimdi daha öncesinde soranlarınız vardı. İşte bu mining işte çok zor, işte çok yavaş vesaire. Şu anda mining eski şeyinde değil. Yani artık mining'i daha hızlı ve daha seri bir şekilde yapabiliyorsunuz. Hemen şöyle bir iron adetimizi söyleyeyim. 145 adet ironumuz burada var. 135 adet copper'ımız burada var. 105 adet iron sarrafta var. 151 adet de copper'ımız var orada. Orada da birisi böyle bir tek çizgi bırakmış. Yani harita çok büyük. Harita çok büyük olmasına rağmen hani tamam toplayan var vesaire ama hani bu haritayı zaten normal şartlarda hani boş bir halde bile dönmeye kalksanız çok çok uzun sürer. Hani 10 dakikadan fazla zamanınızı alır. Hani bu kadar zamanınızı almasına rağmen adetler gerçekten öyle çok tatmin edici değil. Hani ben kesin emin olmak istedim. Hani buradaki adetlerin azınlığına öyle söyleyeyim sizlere. Şu anda ikinci turu bitireceğiz. Yani ikinci turu bitirmeme rağmen yani buradaki çıkan adetler bu. Zaten şu anda Copper'ı tahminimce bir şeye göre, Dorion'a göre bir tık daha yavaş topluyoruz burada. Aynı şekilde. Yani Iron burada normal şartlarda daha da fazlası olması lazım. Yani en azından bir 250'leri falan görmesi gerekiyordu ama maalesef görmüyor. Artık ikinci saatin sonunda görüşürüz diyorum dostlarım.
Evet, şu anda şöyle ikinci saatimizi de bitiriyoruz. Çok az bir saniyemiz kaldı. Şu an çok iyi gittiğimiz söylenemez. Yani haritayı sürekli turluyorum, sürekli turluyorum, sürekli turluyorum. Yaptığım başka hiçbir şey yok. Yani önüme ne çıkarsa hemen hızlı bir şekilde almaya çalışıyorum. Yani iki tarafında bu şekilde olması, bir de yani şu an kasan da var. Kasanın da etkisi var ama yani bu kadar kasan olmasına rağmen gene hani iki kişi gördüm. Hadi onlar da sabit bir şekilde dönmüyor. Sabit bir şekilde dönmüş olsaydı hani muhakkak ve muhakkak harita üzerinde onlarla karşılaşırdık. Ama ve lakin karşılaşmıyoruz. Evet. 3. saati bitirdik. Şöyle 425 adet iron, 488 adet copper'ımız var. Hemen Sarraf Bey'imizi de bir kontrol edelim. Sarrafçım. Onda da 300 tane iron, 475 tane de copper var. O da bu kadar elde etti. Biraz bir hareketlendi gibi sanki slot ama tam emin değilim. Yani bir yükseliyor, bir şey yapıyor, yavaşlatıyor. <clears throat> Ara ara çok boşluklar oluyor. Yani burası da bir Dorion olmadığından dolayı dostlarım. Yani Dorion haritasında copper'lar böyle yakın. Hınca hınç böyle birbirine çok yakınlar. Bir de harita üzerinde sürekli hani iki adım atıyorsun resmen copper topluyorsun. Ama burası öyle değil. Burası Lunaskar Kingdom haritası. Burada inanılmaz şekilde ara boşluklar var ve harita çok büyük olduğundan dolayı ister istemez böyle gördüğünüz gibi yürürken zaman kaybediyoruz. Zaman kaybettiğimiz için de ister istemez adetlerimiz düşüyor. Bir de aynı şekilde sizlere bahsettiğim gibi dağların içinde vesaire olan materyaller de inanılmaz şekilde burada bizim adetimizi düşürmeye yetiyor. Hemen şöyle bir bakalım abi. Şöyle bir şeye de denk gelemedik. Dostlarım artık dördüncü kısımda görüşürüz. Daha şu anda hala yemeği basamadım. Toplayacak bir materyal bulduğum gibi hemen direkt şeye basacağım. Yemeğimi basacağım. Kaldığım yerden devam edeceğim. Şu an iki çarda da herhangi bir şey toplamıyorum. Dördüncü saati bitirmiş bulunmaktayız. Hemen hemen şu anda saniyeler kalmış olması gerekiyor. Aynen 40 saniyemiz var şu anda. <clears throat> Üzerimizde 530 adet iron oldu. 653-656 adet de copper'ımız var. Sarrafta 400 adet iron, 595 adet copper var. Şu anda <clears throat> herhalde GB olarak çok fazla bir şey kasamadık. Ama onun haricinde slotta bayağı yıprandığımızı söyleyebilirim. Çünkü çok fazla aralarında boşluklar mevcut. Artık 5. saatte tekrardan gireceğim. Finalde görüşürüz diyorum dostlarım.
Değerli takipçilerim, 5 saatin sonunda artık toplamamızı bitirdik. Şimdi elimizde topladığımız materyalleri bir bakalım. Ondan sonra size toplamları vesaire her şeyi söyleyeceğim. BOLOTR GM3 hesabım 640 adet iron topladı. Bunun yanında da 854 adet de copper mine topladı. Şöyle artı 4 toplama aletim. Sarraf GM0 artı 3 toplama aleti 555 adet iron, 697 adet de copper topladı. Şimdi ironumuz toplamda 1195 adet, copper'ımız da 1551 adet. Pazara göre şu anda pazarda 17K civarında, ikisinin de ortalaması, onun da fiyatını göstereceğim. 46M 682K. Benim satacağım GB'de 68M 650K. Zaten benim acelem olmadığından dolayı ben bunları pazarda 25K'ları gördüğü zaman bunları direkt yapıştıracağım 20-25K bandında. Hemen şöyle bir Copper'ın adetlerini göstereyim abi sizlere. Copper'ın adeti de şu anda çok fazla, bak gördüğünüz gibi çok fazla adet var. Yani biner adetten ortalamada 16.800, yani ben bunları 17K'lardan hesapladım. Hemen şöyle Iron'u da gösterelim. Iron da herhalde pazarda yüksek adetleri ya yeni koydular veyahut bayağıdır satılmıyor. Çünkü ama ben hafta sonunda satmıştım bunlardan. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Bu da 17K civarında. Gördüğünüz gibi şu anda bu şekilde güzel bir şekilde toplayamadık bu sefer. Bu sefer güzel şeyler yaşayamadık. Şimdi ben bildiğiniz üzere hani sizlere bunlar için böyle denemeler yapıyorum. İşte harita üzerinde sizlere yanlış bilgi vermemek adına öncelerinde ben bunların çok fazla denemelerini yaptım. Hafta sonu akşamları denedim. Hafta içi akşamları denedim. Ve bugün gündüz erken saatte kalktım. Erken saatte toplayıcılığa başladım. Haritada toplayıcılık yapan olmasına rağmen harita üzerindeki materyallerin duvarların içlerinde olması, onun haricinde işte toplayan birilerinin olması, slotun çok büyük olması ve slot aralarının çok açık olmasından dolayı biz burada yüksek adetler elde edemedik. Baktığınızda buradaki toplam iki çarın toplamı. Yani GM3 ve GM0'ın toplamı. Ve bence biz Dorion haritasında iki hesap sadece copper toplayarak 1 GB elde etmiştik. Burada yani ben kendi satacağım fiyata baz alarak baktığımda 68 M. Yani benim buradan 31,5 MB gibi bir kaybım var. Yani ben burada normal şartlarda zaten bu işi yapmam. Öyle söyleyeyim sizlere. Sizler de tabii karar sizlerin. Belki Dorion haritasında işte çok fazla 2.41'den geldiğinden dolayı orada toplayamayacağınızı düşünüp de buraya atabilirsiniz kendinize vesaire ama bunları kesinlikle ve kesinlikle göz önünde bulundurun. Yani buradaki copper'ın bir çizgi fazla olması size emin ama emin olun çok fazla bir şey katmıyor. Gene gördüğünüz gibi zaten adetler ortada. Yani sizleri böyle çok arşa çıkartacak, tatmin edecek rakamlar değil bunlar.
Ben sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sizlere bir şeyleri göstermeye çalışıyorum ki en azından sizler de saatlik kazançlarınızı nerede neye göre belirleyeceğinizi bilmenizi istiyorum. Buranın kazancı bu arkadaşlar. Yani siz 1 level ve 10 level toplamadan kazanabileceğiniz rakamlar az buçuk ortada. Tatmin eder mi? Evet, bir çar yani bir çara vurduğun zaman 5 saatte bence kazancı çok fazla tatmin etmez. Gerçekten kazancı tatmin etmez. Bir çarın baktığınız zaman. Ama iki çar yapmaya kalktığınızda da gene hiçbir şekilde aslında baktığınız zaman çok fazla tatmin etmiyor. Bizler harita üzerlerinde ne para ediyorsa, neyi satabilirsek, ne hızlı gidiyorsa hep onlara erişim sağlamaya çalışıyoruz. Onları toplamaya çalışıyoruz ki hani hem kazancımız düşmesin hem de bir şeyleri daha çabuk, daha kolay elde edebilelim. Sizler de böyle yaparsanız bence sizler için de daha daha iyi olur. Dostlarım, sizlere katabileceklerim bugünlük bu kadar. Lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni gelen abonelerimiz hepinize hoş geldiniz dostlarım. Yorumlar kısmında kesinlikle buluşalım. Sizce size göre buradaki kazançlar nasıl? Sizleri tatmin etti mi? Ben kendi fikrimi söylüyorum. Hayır. <laughs> Hayır diyorum, yokum diyorum. <laughs> Dostlarım, hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun ve kesinlikle BOLOTR ile kalın canlarım benim.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.